Yine güzel bir günden mutfağımdan herkese merhaba. Bugün harika. Pamuk mu pamuk. Yani yumuşaklıkta sınır tanımayan bir poğaçayla karşınızdayım. Şöyle böyle yapacağız böyle. Allah'ım nasıl bir pofur pofur yumuşacık bir poğaça. Anlatamam, o yüzden bir an evvel göstermek istiyorum. Yapımına hemen başlayalım diyorum. 2 su bardağı ılık süt kullanacağım. Bardaklarım 200 mililitrelik bardaklar, normal su bardağı. 2 su bardağı ılık sütü koyuyorum. Ve üzerine 1 su bardağı sıvı yağ, ben ayçiçek yağı kullanıyorum. Bir yumurtanın sarısı ve beyazını ayırdım. Beyazını içine koyacağım, sarısını üzerine süreceğim. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı şeker ve poğaçamızın sırrı nişasta. İşte bu nişasta pamuk pamuk olmasını sağlıyor poğaçanın. Gerçekten yumuşaklığı veriyor. Keklerde de var biliyorsunuz, benim de nişastalı kek tariflerim var. Denemenizi öneririm. Ve una geldi sıra. Şimdi 2 su bardağı un koyacağım ama normalde 4-4,5 su bardağı un gidecek. Şimdi 4 su bardağını ekliyorum. Geri kalanını yavaş yavaş ekleyeceğim. Çünkü undan una değişiklik gösterebilir. Ve bir pakette instant maya, kuru maya kullanıyorum. Eğer yaş mayanız varsa da yarım yaş maya yeterli olacaktır. Şimdi güzelce karıştırıp yoğuruyoruz. Tam 4,5 su bardağı un kullandım. Gördüğünüz gibi harika, yumuşacık ama ele yapışmayan bir hamur oldu. Bakın çok güzel, yumuşacık ama ele yapışmıyor. Şimdi şöyle kabıma alıyorum ve mayalanmaya bırakacağım. Üzerine şöyle bir streç filmle kapatıyorum ve en az 1 saat mayalanmaya bırakıyorum. 1 saat mayalandı, görüyorsunuz kocaman kabar kabar bir şey oldu. Çok güzel kabardı. Şimdi şöyle birazcık alıyorum. Maya kokusu gitsin. Şöyle bir iki kere daha yoğuracağım. Çok fazla değil.
Görüyorsunuz yumuşacık bir hamur ama hiç yapışmıyor. Harika bir hamur. Şimdi şöyle ufak ufak bezelere ayırıyorum. 15 tane bezeye ayırdım. Şimdi şöyle yuvarlatıp sadece bastıracağım. İstediğiniz iç malzemeyi kullanabilirsiniz. Sade de yapabilirsiniz. Çok güzel bir hamur çünkü. Ben içerisine peynir koyacağım. Şöyle eriyen bir dil peyniri kullanıyorum ama evde ne varsa kullanabilirsiniz. Şöyle alttan peyniri koyduktan sonra hamurumu topluyorum ve tekrar yuvarlıyorum. İsterseniz de böyle uzun uzun yapabilirsiniz poğaçalarınızı. Şöyle uzunca açın. Peyniri böyle uzun bir şekilde koyarsınız ortasına ve yukarıdan şöyle kapatırsınız ama kapattığınız yeri alta getirmeyi unutmayın. Ben şimdi yuvarlak yuvarlak yapacağım. Yağlı kağıt serdiğim tepsime diziyorum. İşte tepsimize dizdik. Birkaç tanesi sığmadı. Onları da farklı bir tepsiye aldım. Şimdi üzerlerini bezle örterek birazcık da tepsi mayalaması yapacağız. 30 dakika kadar daha bekleteceğiz. İşte güzel güzel kabardılar, görüyorsunuz. Şimdi bir tane yumurta sarısını ayırmıştık. Onun içerisine birazcık su ilave edip birazcık sıvılaşmasını sağladım. Çünkü çok katı bir şekilde üzerinde kalsın. Üzerini de böyle sertleştirsin istemiyorum. Ama böyle parıl parıl parlasın güzel yumurta sarımızı sürelim.
Ve şimdi fırına gidiyor. 180 derecede önceden ısıtılmış fırında 25 dakika kadar pişireceğim ama fırından fırına farklılık gösterebilir. Üzeri kızarınca alın. İşte nar gibi kızardı poğaçalarım. Kokusunu size anlatamam. O kadar güzel ki. Ama dokusunu size gösterebilirim. Bakın, parmağımı koyuyorum. Parmağım gidiyor, gidiyor, gidiyor. Çünkü çok yumuşak. Şöyle yapıyorum ve görüyorsunuz neden pamuk poğaça deniyor. Şimdi anlamışsınızdır sanırım. Bakın, yumuşaklığını ancak böyle gösterebilirdim. İşte şimdi içini de göstereyim. Peyniri de uzuyor, harika. Katman katman bir poğaça. İçi de yumuşacık.
İşte gördüğünüz gibi yumuşaklıkta sınır tanımayan pamuk poğaça işte böyle bir şey. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Bu videoda da sizinle ilk defa karşılaştık ve tanıştıysak bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için lütfen kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Yine güzel değişik projelerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.